Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası yeni görüntüler geldi. Mert Ramazan Demir arabasından inip sete geldi arkadaşlar. Bugünkü çekimlerden kameralara yansıyan görüntünü sizlere aktarıyorum. Mert Ramazan Demir arkadaşlar, görüyorsunuz ekranlarda. Sizler de Mert Ramazan Demir hayranısınız, doğru kanaldasınız. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla yeniden tekrar sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Videonun altında yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım.